Merhaba astroloji severler. Bu videoda bugün on dokuz Ağustos saat yirmi yirmi beşte gerçekleşecek dolunayı tartışıyoruz. Ve dolunay Kova burcunda yirmi yedi yirmi sekiz dereceler arasında gerçekleşecek. dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinden itibaren olan dönemi değerlendireceğiz. iki bin yirmi dört yılı için bu dolunayın detaylarını incelemeden önce kanalımda farklı dillerde videolar izleyebileceğinizi ve size en uygun olanı seçebileceğinizi hatırlatmak isterim. Ayrıca kanalımda sizin için yaptığım tahminlerin yapısını da hatırlatmak isterim. Öncelikle astrolojik olayın genel özelliklerini inceliyoruz. Daha sonra bu astrolojik olayın gerçekleştiği burçları, yöneticileri ve detaylı olarak açıları inceliyoruz. Ancak açıların hayatınızda etkili olabilmesi için doğum haritanızdaki göstergelerle senkronize olmaları gerektiğini hatırlatmak isterim. Başka herhangi bir durumda bu açıların etkilerini kendinize atfetmeyin ve herhangi bir tahminin son aşamasında belirli bir burç için belirli bir evde astrolojik olayın etkilerini biraz inceliyoruz. Haydi başlayalım. Hatırlatmak isterim ki dolunay Güneş ve Ay'ın yüz seksen derece karşıt konumda olduğu ve Ay'ın en fazla aydınlandığı evredir. Bu aslında bizim için ne anlama geliyor? Bu hayatımızda neyi simgeliyor? İlk olarak bu bir doruk noktasıdır. Mutlaka bir tamamlanma, netlik veya bir şeyin farkına varmadır. Ve dolunayda her zaman başlatılan bir döngü, proje veya durumun tamamlanması her zaman gerçekleşir. Yeni ay sırasında, yani bu durumda dokuz Şubat'tan itibaren olan dönem, bu eylemlerimizin sonuçlarının ortaya çıktığı ve çalışmalarımızın meyvelerini görebileceğimiz bir zamandır. Ayrıca dolunayda her zaman bir farkındalık yaşarız. Yani ay bilinçaltımızın karanlık köşelerini aydınlatır ve daha önce bizden gizli olan bir şeyi fark etmemize yardımcı olur. Ve bu hem düşüncelerimizin hem de eylemlerimizin sonuçlarının ortaya çıktığı zamandır. Ve hmm, bu bazı aydınlanmalar, vahiyler ve genel olarak durumu yeni bir ışık altında anlama dönemi olabilir. Ayrıca dolunayda her zaman duygularımızın yoğunluğu genellikle her zaman artar. Yani duygularımız ve hassasiyetimiz güçlenir. Bazı duygusal patlamalar yaşayabiliriz, çatışmalar olabilir ve içsel derin deneyimler de yaşanabilir.
Yani bu duygusal olarak daha savunmasız hissettiğimiz, ancak aynı zamanda dolunay sırasında her zaman artan bir sezgiye sahip olduğumuz bir zamandır. Ayrıca dolunayda her zaman bazı önemli kararlar aldığımızı ve hayatımızda bir şeyleri bıraktığımızı dikkate almak önemlidir. Ve bu zaman sadece farkına varmakla kalmayıp aynı zamanda hayatımızdaki hedeflerimizi, görevlerimizi netleştirebileceğimiz, bir şeyleri tamamlayabileceğimiz, bazı alışkanlıklardan, ilişkilerden, inançlardan kurtulabileceğimiz bir dönemdir. Bizim için artık geçerli olmayan her şey burada doğum haritanızdaki göstergeleri ve dolunayın hayatınızın hangi alanında gerçekleştiğini dikkate almak önemlidir. Bu durumda üç Eylül iki bin yirmi dörde kadar Kova dolunayı etkili olacak ve bu iki hafta tamamlanmalar ve açıklamalar için mükemmel bir şekilde uygundur. Şimdi Kova Zodyak burcundaki dolunayın nasıl çalıştığını inceleyelim. Öncelikle Kova burcu orijinallik, yenilikler, özgürlük, bağımsızlık ve toplumsal önemli sosyal değişimlerle ilişkilidir. Doğal olarak bu dolunayda özgürlük ve bağımsızlık konuları gündeme gelecek, yani artık bize hizmet etmeyen bazı kısıtlamalardan, geleneklerden kurtulma ihtiyacı ortaya çıkacak. Bu dolunayda bazı eski yaklaşımları gözden geçirme, yeni bir şeyler uygulama ve hayatınıza daha yenilikçi bir şeyler katma isteği doğabilir. Ayrıca yenilik ve özgünlük teması da ön planda. Kova burcundaki dolunay deneylere, alışılmadık çözümlere ve düşünceye olan eğilimimizi biraz artırır ve bu projelerimiz üzerinde çalışırken daha yaratıcı bir yaklaşım kullandığımız harika bir zamandır. Bazı teknolojik çözümler biraz. Bu arada dokuz Şubat'tan itibaren bir dönemi tamamladığımızı göz önünde bulundurarak bu süre zarfında projelerinizde yenilikler ve teknolojiler kullanmış olabilirsiniz ve şimdi sonuçları görebilirsiniz. Ayrıca sosyal katılım ve kolektif çabalar teması da aktif hale geliyor. Bu sembolik olarak on birinci evdir. Bu büyük topluluklar, bu büyük insan gruplarıdır. Çok sayıda insanı desteklemeye yönelik büyük hedefler için bir ekip çalışmasına katıldığımızda veya birlikte çalıştığımızda, birlikte katıldığımızda ve bu burçtaki dolunay grup projelerinde ve sosyal hareketlerde sosyal adaletin ve sosyal katılımın önemini vurgulayacak ve ayrıca bu dolunay özellikle yenilik gerektiren alanlarda beklenmedik değişiklikler, dönüşümler ve yaşam olaylarında bir dönüm noktası getirebilir. Yani bu burcun on birinci evine göre beklenmedik fırsatların, yeni bağlantıların, tanışmaların ve dostlukların ortaya çıkabileceği bir zamandır. Bu dolunayda başka neyi dikkate almak önemlidir? Tabii ki yöneticiyi.
Bu dolunayın yöneticisi hayatımızı yönlendiren öngörülemezlik, beklenmedik olaylar ve yeniliklerin gezegeni Uranüs'tür. Çok büyük miktarda kozmik enerji var. Yani bu gezegen aslında bizdeki yüksek güçleri simgeliyor. Bu kontrol edemediğimiz enerjilerdir. Onlar o kadar beklenmedik, o kadar spontane ki bu enerjileri kontrol etmek bizim elimizde değil. Bu nedenle Kova dolunayı oldukça güçlüdür ve şu anda Uranüs'ün Boğa burcunda olduğunu dikkate almak gerekir. Bu tüm yenilikleri ve iyiyi birleştiren çok benzersiz bir enerji kombinasyonu yaratır. Her şey ani, yani bazı ani değişiklikler. Aynı zamanda Boğa maddiyatla ilgilidir. Yani maddi istikrar konuları, bizim dayanıklılığımız ve elbette Uranüs'ün Boğa burcundaki ana temaları hayatımızın maddi yönlerindeki bazı radikal değişikliklerdir. Yani Boğa burcundaki Uranüs, finans, mülkiyet ve değerlerimiz alanında beklenmedik olaylar ve değişiklikler getirir ve bu maddi durumda çok ani değişiklikler olabilir, beklenmedik harcamalar olabilir, beklenmedik gelirler, yeni kazanç yolları, kaynaklarınızı yönetmenin yeni yolları. Ayrıca Uranüs yenilik temasını özellikle sürdürülebilir sistemlere getirir. Bu profesyonel alanı, iş dünyasını ve startupları da kapsayabilir ve kişisel yaşam, kişisel ilişkiler. Yani boğa istikrarı ve öngörülebilirliği tercih eden bir burçtur. Ancak Uranüs'ün etkisi altında özellikle tarım, ekoloji, finans ve teknoloji gibi alanlarda veya daha farklı alanlarda yenilikleri kabul edebilir ve bu bazı geleneksel sektörlere yeni teknolojilerin uygulanmasıyla ilgili olabilir. Bu daha geniş bir ölçekte konuşursak ve burada kaynakların biriktirilmesi ve kullanılması konusunda alışılmış yaklaşımları gözden geçirmek çok faydalıdır. Ayrıca Uran maddi istikrarımız çerçevesinde özgürlük ihtiyacımızı da harekete geçirir. Yani mali konular, mülkiyet konuları ve genel olarak maddi refahımızı sağlamak için yeni yollar arayışı konusunda özgürlüğe ihtiyacımız var. Ve ayrıca Uran değerler sistemimizde çok beklenmedik dönüşler getirebilir. Şu anda yağmur yağıyor. Yine de Kova burcundaki dolunayı incelemeye devam ediyoruz. Ve belirtmek isterim ki bu dolunayın eş yöneticisi Satürn'dür. Şu anda Satürn Balık burcunda geri harekette.
Ve elbette geri hareket eden Satürn bu dolunayda çok önemli, kilit bir pozisyon alacak. Yani Balık burcundaki Satürn dikkat çektiği için ruhsal, duygusal ve fiziksel yapılarımızı yeniden gözden geçirmemizi sağlayacak. Hayatımızdaki herhangi bir yapıyı, özellikle ruhsal inançlarımızla, duygusal sınırlarımızla ve sezgilerimizle ilgili olanları yeniden gözden geçirmek ve yeniden düşünmek üzerine odaklanmak ve elbette edebi aşamada Satürn bizden çok derin bir çalışma talep ediyor. Burada Satürn'ün katılımıyla gerçekten sınırlarımızı yeniden gözden geçirmek ve yanılsamalardan kurtulmak çok önemlidir. Çünkü Balık burcu tam olarak hmm, hayallere, yanılsamalara eğilimliyiz. Evet, Balık burcu Neptün tarafından yönetilir. Ancak Satürn, Balık burcundaki geri hareket eden Satürn bu yanılsamaları ortaya çıkarmaya ve yıkmaya yardımcı olur. Bizi gerçeklikle yüzleştirir. Ve mutlaka yorumlarda bu dolunayın hayatınızda nasıl çalıştığını ve bu geri hareket eden Satürn'ün yaşam durumlarında nasıl ortaya çıktığını paylaşın. Ayrıca Satürn bize karmik temizlik sağlar. Yani öncelikle bizi konfor alanımızdan çıkarır. Şu anda geri hareketteyken bir şeyleri yenilememizi zorlar. Kasım ayına kadar geri harekette kalacak ve tabii ki şu anda çok güçlü bir şekilde karmik temizlik gerçekleşiyor. Yani bizden arınma gerektiren bazı karmik dersleri tamamlıyoruz. Bu kişisel yaşamımızı, profesyonel faaliyetlerimizi, ilişkilerimizi ve kendimizi geliştirmemizi de kapsayabilir. Geri hareket eden Satürn, geçmişte aldığımız bazı kararları yeniden gözden geçirmemize ve bazı hataları düzeltmemize olanak tanıyacak. Yani bu bir tür yeniden başlatma fırsatı. Ancak Satürn oldukça katıdır. Ve tabii ki Kasım ayına kadar başımıza gelecek tüm durumlar oldukça sert olacak. Bizden tevazu ve sabır gerektirecek. Ve gerçekten dayanmalı ve hayatımızdaki yapılar üzerinde çalışmalıyız. Güzel bir sağanak yağmur yaşadık. Yine de devam ediyoruz. Kova burcunda dolunay, muhtemelen Uranüs'ün etkisi. Hava birdenbire değişti. Dolunay Kova burcunda, bu aynı zamanda horoskopun sembolik on birinci evidir ve doğal olarak bu bizim dostluk bağlarımızdır. Bu bizim kolektif faaliyetimizdir. Bu büyük ölçekli etkinliklere, etkinliklere katılımdır. Dostluk konuları, sosyal bağlar konuları, yaşam için uzun vadeli hedefler konuları, bütün bunlar bizim için on birinci evi ön plana çıkarıyor. Yani burada dostluk bağlarınızın gerçekten çok önemli gelişiminin sonucunu burada görebilirsiniz. Belki bu yeni ay döneminde projelerinizi, girişimlerinizi, işinizi, startup'ınızı destekleyen aynı fikirde olan kişilerle tanıştınız. Ve şimdi bu etkileşimin sonuçlarını değerlendirebilirsiniz. Bu horoskopun on birinci evine göre sponsor desteğidir.
Belki altı ay önce bir projeye başlamıştınız ve şimdi sponsorlarınız, hayırseverler ile etkileşimlerinizi değerlendirebilirsiniz. Ya da belki tam da şimdi, Dolunay'da onları nihayet bulabilirsiniz. İşbirliği konusu ön planda, geleceğe yönelik büyük hedeflerimiz, hayallerimiz, ideallerimiz, geleceğe yönelik yenilikler, bunların hepsi horoskopun bir istasyonudur. Ayrıca G on birinci evde hayırseverlik ve gönüllülük girişimlerimiz de var. Belki de son altı ayda benzer bir şey yaptınız ve şimdi çabalarınızın meyvelerini göreceksiniz. Ayrıca Kova burcundaki bu dolunayda çalışacak olan arka plan unsurlarına dikkat etmek çok önemlidir. Öncelikle gökyüzünde Jüpiter'in ikizlerdeki karesi ve balıktaki retro Satürn var. O bizim için yakınlaşan bir açı, yani güç kazanıyor ve zirveye ulaşacak. Peki bu açının enerjileri ne sağlar? Öncelikle bu genişleme, ölçeklendirme ve bazı kısıtlamalar arasındaki bir çatışmadır. Yani Jüpiter ikizlerde bizi bilgi genişlemesine, iletişime ve yeni fırsatlar arayışına yönlendiriyor. Balıktaki retro Satürn, içsel bir analiz yapma, geçmişle çalışma ve bazı eski hataları düzeltme gerekliliğine dikkat çeker. Doğal olarak her ileri hareketin sanki bir direnç, bazı gecikmeler, engeller eşliğinde olduğu hissi oluşur. Burada ideallerimiz ile gerçekliğimiz arasında çelişkiler ortaya çıkabilir. Daha önce de söylediğim gibi Satürn gerçekliğimizi açığa çıkarır ve o hayatımızın yapıları hakkında bize çok derin bir farkındalık verir. Jüpiter ikizlerde ufukları genişletmeye ve iyimserliğe yönelir ve elbette bu retro Satürn ile çelişecektir. Bu yön hayatımızda başka nasıl ortaya çıkabilir? Tabii ki bu aklımız ile sezgimiz arasındaki içsel bir çatışmadır. Çünkü hatırlatayım ki İkizler zeka burcudur, düşünce mantık burcudur, iletişimdir. Her türlü entelektüel süreçtir. Ve balık burcu sezgilerimizi, duygularımızı ve ruhsal deneyimlerimizi yönetir. Ve elbette kare bu bilişsel süreçlerimiz arasında çatışmalı bir durum yaratır ek olarak veya başka bir deyişle, özellikle veya belki de burada sezgilerinize kulak vermek ve aynı zamanda mantığınızı duymak çok önemlidir. Böylece bu çelişkiler arasında denge bulabilirsiniz. Ayrıca Koç burcundaki kuzey düğümü ile Terazi burcundaki kara ay ve Terazi burcundaki Lilith arasında bir karşıtlık olacak. Ve bu enerjiler bağımsızlık arzumuz, kişisel gelişimimiz, yani kuzey düğümümüz, evet, geleceğin düğümü olan hedeflerimiz arasında bir gerilim yaratacak ve bizim gizli, derin duygularımızla, ilişkilerle, hayatımızın uyumuyla ilgili bazı gölge yönlerle ormandaki manzara böyle çalışır ve bu yön gerekliliği vurgulayacaktır.
Kişisel ihtiyaçlarımızı ve kara ay ile ilgili bu içsel kişilik çatışmalarıyla dengelemek ve bu dengeyi sağlamak için içsel huzuru bulmak ve bu açının temel enerjileri nelerdir? Elbette bağımsızlık, kişisel bağımsızlık ve ortaklık arasındaki çatışma, elbette bu kişisel ve ortak ilişkilerdeki bazı gölgeli, gizli yönlerin tanımlanmasıdır. Elbette bu bizim genel uyumumuzu, kişisel uyumumuzu ve sosyal adaleti yeniden düşünmektir. Kova, büyük kitlelerin burcudur. Ayrıca Kova ay planında bir başka uyumsuz etki daha var. Bu kara ay Lilith'in güney düğümü ile birleşmesidir. Bu şu anda geçmiş deneyimlerin çok güçlü ve yoğun bir şekilde harekete geçtiği anlamına geliyor. Ve bu etki bize çok karmaşık ve derin enerjiler verir. Bu enerjiler tam olarak içsel çatışmalara ve geçmişimizle, karmayla ilgili derslerimizle, kişiliğimizin gölgeleriyle ilgili sorulara neden olur. Ve burada her şey ilişkilerde, ortaklıklarda ortaya çıkacak. Çünkü Lilith terazide ve teraziler tam olarak her türlü ilişkiyle, ilişkilerdeki dengeyle, eşit etkileşimle ilgilidir. Ve güney düğümü tam olarak uzaklaşmamız gereken bazı karmayla ilgili birikimleri, geçmiş deneyimlerimizi gösterecektir. Lilith'in kişiliğimizin gölge taraflarını harekete geçirdiğini göz önünde bulundurarak burada gerçekten çok güçlü bir mücadele olacak. Yorumlarda bu etkinin sizde şu anda nasıl çalıştığını mutlaka paylaşın. Geçmiş yaşamdan ne geri dönüyor? Hangi deneyim size geri döndü? Hangi ilişkiler size geri dönüyor? Yani bu bileşik bağımlılık sorununu da tetikler. Bu finansal, psikolojik ve duygusal gibi farklı bağımlılıklar olabilir. Yani Lilith şu anda geçmiş travmalarla, başkalarına bağımlı hissettiğiniz durumlarla ilgili bazı bilinçaltı davranış kalıplarını yüzeye çıkarabilir. Bu bilinçaltı davranış kalıplarını ve yüzeye çıkarabilir ve doğal olarak burada bazı korkular, bazı geçmiş hatalar yüzeye çıkabilir. Burada çok güçlü bir içsel mücadele ve geçmişten kurtuluş var. Ve bu Kova dolunayında çalışan üç önemli unsur daha var. Birincisi Venüs'ün ikizlerdeki Mars ile kare açısı ve bu açı, uyum arayışımız, hayata detaylı ve istikrarlı bir yaklaşım ile çeşitlilik ve değişim isteğimiz arasında bir gerilim yaratıyor. Çünkü Mars ikizlerde e, çok aktif, o çok fazla iletişim, hareket ve eylem istiyor. Ve bu açı özellikle duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarımızla ilgili konularda, ilişkilerde çatışmalara ve anlaşmazlıklara yol açabilir. Yani durumlar özellikle yanlış anlama, iletişim eksikliği ve genel olarak bazı durumların çözümüne, ortak işlere yaklaşım farkı ile ilgili sorunların aktif olarak çözülmesini gerektirebilir.
Burada finansal kararlar beklenmedik engellerle karşılaşabilir ve çok esnek olup bazı planlarınızı gözden geçirmeniz gerekecek. Ancak genel olarak zaman çok dinamik, enerjilerle dinamik değişimlerle dolu olabilir. Ve burada ve bu nedenle ilişkilerde uyumu korumak için daha fazla uzlaşma bulmak önemli gerekecek. Diğer uyumlu yön ise Uranüs'ün Boğa burcundaki üçgeni, Retro Plüton'un Kova burcundaki üçgenidir. Çok olumlu ve uyumlu enerjiler getirecek. Bu enerjiler özellikle kişisel derin değişimlere ve hayatınıza yeni bir şeyler katmaya yardımcı olacak. Özellikle finansal konular, maddi değerler ve kişisel dönüşümlerle ilgili. Plüton her zaman bize derin kişisel değişimler getirir. Bu yön, finansal yaşamınızda değişikliklere yol açacak yeni ve beklenmedik fikirler ve çözümler ortaya çıkarabilir. Bu dönemde eski kısıtlamaları aşmanıza, eski bir şeyden kurtulmanıza ve hayatınıza yeni bir şey katmanıza olanak tanıyacak fırsatlar ortaya çıkabilir. Bu özellikle maddi yaşam alanını ilgilendirir ve bir diğer yön, Retro Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki üçgeni ile Şiron'un Koç burcundaki konumudur. Şiron ise bizim için şifa konusudur. Bu hayatımızdaki bazı durumların, yaraların, travmaların iyileşme hikayesidir. Ve burada bu yön içsel kişisel iyileşme, kişisel inançların yeniden gözden geçirilmesi gibi derin süreçleri kendimizi ifade etmemizle ve hayatımızdaki liderlik temasıyla ilgili olanları harekete geçirir ve bu yön eski duygusal yaraların, travmaların farkına varılmasına ve işlenmesine katkıda bulunacak. Dediğim gibi bunlar öncelikle bizim benimiz ve kendimizi dünyaya güvenle, liderlik pozisyonunda ifade etme yeteneğimizle ilgilidir. Bu açı zayıf yönlerinizi analiz etmek, belirlemek ve kendinizde ve kendinizi ifade etme şeklinizde yeni bir şeyler keşfetmek için destekleyici enerjiler sağlayacaktır. Bu nedenle kişiliğinizi, hayatınızı, kendinizi ifade etme biçiminizi ve potansiyelinizi gözden geçirmek için çok iyi bir dönem, çok iyi yönler var. Enerjileri mutlaka kendi lehinize kullanın. Ve şimdi Kova burcundaki dolunayın sizin için nasıl çalışacağını her burç için inceleyelim. Boğalar, Kova dolunayı burcunuzun onuncu evini harekete geçiriyor. Bu sizin için kariyer konuları, bu sosyal statü, sosyal statünüz ve profesyonel hırslarınız konusudur. Yani bu zaman dilimi genel olarak profesyonel hayatınızı ve işinizi, işteki başarılarınızı ve bunların itibarınıza, sosyal statünüze nasıl etki ettiğini aydınlatır.
Ayrıca onuncu ev resmi evlilik ilişkilerinden de sorumludur ve burada tabii ki bu dolunayın enerjileri sizi kariyer başarılarınızı değerlendirmeye yönlendirecektir. Yani dolunay profesyonel yoldaki mevcut durumunuz hakkında size netlik getirecek. Bu işinizin ve başarılarınızın uzun vadeli hedefleriniz ve kişisel arzularınızla ne kadar uyumlu olduğunu değerlendirmek ve sonuçları gözden geçirmek için bir zamandır. Burada ayrıca sosyal statüdeki değişiklikler konusu da harekete geçiyor. Belki bir ilişki içindeydiniz ve şimdi bu ilişkiyi resmileştirme ve resmi olarak düzenleme kararı alacaksınız. Ve burada da statünüz değişecek. Kariyer hedeflerini yeniden düşünmek için mükemmel bir dönem. Hırslar, profesyonel planları düzeltmek, işle ilgili bazı önemli kararlar almak, belki kendi işinizi kurmak isteyeceksiniz. Ve şimdi bu dolunayda nihai kararlarınızı alacaksınız ve bu dolunayın enerjisini çalışmak için mutlaka kariyer yolunu analiz edin, başarılarınızı değerlendirin, profesyonel hedeflerinizi, sosyal statünüzü değerlendirin, mevcut işinizde nelerden hoşlandığınızı, nelerden hoşlanmadığınızı ve nelerin değişmesi gerektiğini belirleyin. Daha fazla memnuniyet ve daha fazla başarı elde etmek için kendiniz için bir eylem planı geliştirin. Belki bu nitelik artırma, belki de gerçekten iş başlatma, belki de ve itibarınız üzerinde çalışın. Burada dolunay çok iyi ve destekleyici enerjiler veriyor. Size başarılar diliyorum. Abone olun, beğenin ve bu videoyu paylaşın. Hoşça kalın.